Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Perisa, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere sui mizaç veya mizaç bozukluğu hakkında konuşmak istiyorum. Daha önceki videolarımda da dediğim gibi her normal veya sağlıklı bir insanın vücudunda belli bir oranda safra, dem, balgam ve sevda bulunuyor ki bu kişiden kişiye farklıdır. Eğer bu oran değişirse e, o kişinin bedeninde dengesizlik oluşuyor e, ki bunun sonucu da farklı hastalıklar olabiliyor. E, diğer taraftan nasıl ki vücudumuzun bütün olarak bir mizacı var, iç organlarımızın da her birinin kendine ait e, bir mizaç veya daha doğrusu sağlıklı bir mizacı var. E, ki yine de eğer bir organın da dengesi bozulup mizacı değişirse farklı hastalıklara maruz kalabiliriz. Birazdan mizaç bozukluğunun türleri ve sebep olabilecekleri hastalıklardan konuşacağız. Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa ve sonraki videolarımı da izlemek istiyorsanız hemen sağ alt köşeden kanalımda abone olun ve yanındaki zil işaretini de tıklayın. Bu şekilde yeni videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Sui mizaç iki farklı gruba ayrılıyor. Birincisi sade ki ona herhangi bir madde sebep olmuyor. Örneğin çok sıcak havada veya güneşin altında beklerken baş ağrısı oluşabiliyor. İkincisi de maddi ki ona bir madde sebep oluyor. E, ve bu durumda bir veya kaç hıltın oranı değişip veya dengeden çıkıyor. Eğer bedenimizin bir kısmı veya tümü doğal ya da yapması gereken görevi yapamıyorsa biz buna sui mizaç veya mizaç bozukluğu diyoruz. Ki bu sorun kendini üç farklı şekilde gösterebiliyor. Birinci durumda iç organlarımızdan biri farklı veya ters çalışıyor. Örneğin kaslarımızdan biri kasılma yerine genişleme yapıyor. İkinci durumda iç organlarımızdan biri az çalışıyor. Ki bunun da örneği hipotiroid hastalığındaki kasların zayıflanması. Üçüncü durumda da iç organlarımızdan biri görevini yapamıyor veya tamamen disaktif oluyor. Ki bunun da örneği beyin krizinden sonra bazı kasların felç olması olabiliyor. Bu konuştuklarımdan sonra sui mizacı az çok tanımış olduk. Bizi veya bedenimizi nasıl etkileyebiliyor öğrendik. Bugün iç organlarımızdan beyin ve mide hakkında konuşmak istiyorum. Sui mizaç onlarda nelere sebep olabiliyor ve tedavi için neler yapabiliriz? Birazdan hepsini öğreneceğiz.
İlk beyinden başlamak istiyorum. Mizaç ilmine göre insanın beyni soğuk ve nemli yaratılmış. Yani onun dengeli ve sağlıklı mizacı soğuk ve nemlidir. Sebebi de şu ki belki hatırlarsanız önceki videolarımda söylemiştim. E, safra ve hararet hep yukarıya doğru çıkıyor ve eğer beynimizin mizacı sıcak olursa safranın sıcaklığı da ona ilave olup beynimizin performansını etkileyebiliyor. Bu e, bahsettiğimiz soğukluk ve nemin de bir miktarı var. Eğer bu miktarın e, üstüne çıkıp veya altına düşüyorsa e, yine de hastalıklara sebep olabiliyor. Bazen beynimiz haddinden daha fazla sıcak ve kuru oluyor ki bu durumda kafamız ağırlaşıyor, e, uykusuz oluyoruz, uyku saati geçtikten sonra uykumuz kaçıyor. E, tahammülümüz azalıyor, özellikle gürültü ve ağır kokulara karşı. Ne kadar beynimizin e, sıcaklığı artıyorsa o kadar daha fazla susayabiliyoruz. Burnumuzun içi kuruyup veya yanabiliyor. Ne kadar beynimizin e, kuruluğu da artıyorsa o kadar daha fazla öfkelenip ve kötü düşüncelere kapılabiliyoruz. Bu kişilere tavsiyemiz şu ki soğuk mizaçlı yiyecekleri tüketsinler. Örneğin yeşil mercimek, yoğurt, ıspanak, balık, soğuk meyveler ve soğuk su. Soğuk şeyleri koklasınlar. Mesela menekşe veya nilüfer çiçeğinin yağı veya hatta burnun içine de damlatabiliyorlar. Parlak görüntüler, yüksek sesler, ani hareketler ve ağır kokulardan uzak kalmalılar. Onlara kulak arkası hecamet de tavsiye ediliyor. Bu durumun bir de tersi var. Eğer soğukluk ve nem beynimize galip olursa başka belirtiler oluşabiliyor. Kafamızda soğukluk hissi, tembellik, halsizlik, göz ve yüzdeki beyazlık, korkaklık, unutkanlık ve depresyon. Sıcak şeyler onları mutlu eder ama tam tersine soğuk olanlar onları mutsuz eder. Bu kişilere de tavsiyelerimiz var. Vücutlarını sıcak tutsunlar, sıcak yağları mutlaka kullansınlar. Örneğin çörek otu, tatlı badem veya susam yağı kafalarına sürebilirler. Üzerlik otu çok çok faydalı bu konuda. Hem yakıp kokusunu alabilirler ve hem bir kez yıkayıp yarım çay kaşığı çiğneyip bir bardak su ile yutabilirler yirmi bir gün boyunca. Sabah aç karın ve akşam uyumadan önce bir kaşık bal veya gün içinde bal ve su karışımı içebilirler. Bir de siyah çay yerine nane, lavanta veya safran çayı tüketebilirler. Ya da siyah çayın içine tarçın, gül suyu veya kakule ekleyip bal ile tüketsinler.
Sırada mide var. Geleneksel tıpta mide sağlığı hakkında birçok reçete bulunuyor. Sebebi de şu ki önemli organlarımızdan biridir. Hatta bazı kaynaklarda e, mide e, sağlığın ve hastalığın ilk durağıdır yazıyor. İbn Sina Kanun kitabında e, midenin sağlıklı ve normal mizacının farklı olabileceğini ve o kişinin genel mizacına tabi olduğunu yazıyor. E, ama bunu biliyoruz ki her zaman şiddetli sui-mizaç hastalıklara yol açabiliyor. Eğer midemize sıcak mizaç hakim olursa bu belirtileri görebiliyoruz. İştahımız azalıyor, e, dilimiz ve ağzımız kuru ve acı olabiliyor, e, soğuk su isteğimiz artıyor, midemizde yanma, ülseler ve gaz sorunu e, artabiliyor ve acı geğirme hissi e, oluşuyor. Ne kadar midemizde kuruluk artıyorsa o kadar daha fazla susayabiliyoruz. Kuru dil, kuru dışkı ve zayıflama olabiliyor. Ve ne kadar midemizde nem artıyorsa o kadar daha az susayabiliyoruz ve ağzımızın suyu daha fazla akabiliyor. E, bu kişilere de tavsiyemiz şu ki sıcak mizaçlı yiyecekler, acı yemekler ve kızartılmış yemekleri daha az tüketsinler. Yoğun veya ağır yemekleri aşırı kullanmasınlar. Örneğin kelle paça veya işkembe çorbası. Soğuk yiyecekleri daha fazla tüketsinler. Örneğin nar suyu, koruk suyu, ekşi elma, ayran aşı. Mide kısmının üzerine menekşe yağı gibi soğuk yağlarla masaj yapsınlar. Gazlı içecekler ve yağlı yiyeceklerden uzak dursunlar. Bu durumun tam tersine eğer soğuk mizaç midemize galip olursa bu belirtileri görebiliyoruz. E, midemizde yanma ve e, gaz sorunu, gerçek olmayan açlık ve tokluk hissi, e, ağız ve dilimizde kuru ve ekşi tat, ekşi geğirme, yemekten sonra ağırlık hissi, özellikle gece e, yatarken ağzımızın suyu akması. Bu kişilere de bazı tavsiyelerimiz var. Süt ürünleri, ekşi veya soğuk mizaçlı yiyecekleri daha az tüketsinler. Hatta bir veya iki hafta tüketmesinler. Aç karınla soğuk su veya içecekler içmesinler. Yemeği iyice çiğnesinler. Yemekten sonra doğal tatlılar tüketsinler. Mesela incir, kuru üzüm veya bal. Yemeklerde tarçın, zencefil, kakule veya kimyon kullansınlar. Papatya ve tatlı badem yağı gibi sıcak yağları midenin olduğu kısma sürüp masaj yapsınlar.
Son olarak bir de mideye aşırı nemin galip olması var. Bu durumda mide refleksi ve yanmalar oluyor. Mide e, bulantı hissi oluşuyor ve ağız suyu akması daha fazla artıyor. E, bu kişilere tavsiyemiz sulu yemekleri ve içecekleri daha az tüketsinler. Örneğin çorbalar, meyve suları veya süt. E, öğün sayısını arttırıp ama miktarını e, azaltmalarında fayda var. E, bir taraftan da katı yemekler ve tatlı yiyecekleri tercih etmeliler. Örneğin e, kebap veya ekmek arası yemekleri, e, tatlı olarak da kuru hurma veya kuru incir tüketebilirler. Maalesef günümüzde birçok kişi mide hastalıkları ve sorunlarıyla karşı karşıya kalıyor ve bazen en güzel nimetlerden mahrum kalıp zevk alma yerine kabus yaşayabiliyoruz. E, bu sorunların birçoğunun da yine sebebi biz oluyoruz, kendimiz yapıyoruz. Bu yüzden lütfen beslenmenize daha fazla özen gösterin ve bu konuda da mizacınızı dikkate alın. Arkadaşlar bugünkü videomu burada bitirmek istiyorum. Umarım bahsettiğimiz konular size faydalı olmuştur. Lütfen videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlar ve sorularınızı her zaman beklerim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.